Der bir maçı vardı çok önemli bir maçtı. Seyalten'in de albümünü yapıyoruz 91 yılında. Alladı pulladı albümünü yapıyoruz. Hı hı. Ee, ondan sonra Seyal de böyle dominant bir karakter. Yani böyle hadi yapıyoruz ediyoruz falan filan böyle <laughs> sert mizaçlı. Yani hem çekiniyorum <laughs> hem de tabii saygı duyuyorum. Ee, ama çalışıyoruz işte gayet güzel. Benim şarkılarım, bestelerim, Seyel'in bestelerini yine başka bestelerini, hepsinin düzenlemelerini, her şeyini ben yaptım bu albümleri. Dolayısıyla da e, Allah'ı okumasıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Aynı günde Fenerbahçe'nin maçı var. Seyel dedik, illa bugün okuyacağım. Dedim ki ya maç var yarın yapalım şunu. Ben dedi yarın İstanbul dışına çıkacağım vaktim yok. Onu, falan filan. Ne yapayım ne edeyim peki dedim. E, aklıma fik bir fikir geldi tabii. Seyal şimdi her şarkı okumadan önce girip bir 10-15 dakika şarkıyı tekrar tekrar döndürüyoruz müziğini playback olarak. Üstüne şar çalışıyor, sesini açıyor. işte şarkı ısınıyor, içine girmeye çalışıyor şarkının falan filan. E, ben de alladı pulladı. O zamanlar makara teyipler vardı işte stüdyoda. E, başına sonuna e, numaratörlerine işaretledim. Şarkı bitiyor, kendi kendine teyip başa sarıyor. Bir daha dönüyor. Sonsuza kadar loop oluyor yani Hı -hı. bu şekilde. Seyre dedim ki bu böyle dönecek bir 10-15 kere üst üste sen bunu oku. İyice ısın ondan sonra da kay kayıt yapmaya başlayalım dedim. Oturuyorum. teyp kendi kendine dönüyor. Ben yavaş yavaş aşağı doğru eğildim. Yani stüdyo camı böyle bu hizada. Aşağı doğru eğildim böyle sürünerek <laughs> odadan dışarı çıktım. O da içeride. Dışarı, teyp de kendi kendine dönüyor. Çıktım ve eve gittim. Evde yakındı zaten. Sonra ofis boyumuz vardı. Ona tembih ettim. Ben dedim gidiyorum maça. Seyal ne zaman fark ederse bu durumu çıktığında sen evi ararsın bana haber verirsin. Cep telefonu da yok o zaman zaten. Ondan sonra Seyal bir saate yakın parça dönmüş dönmüş artık sonunda Of yeter artık ne zaman <laughs> metin, metin metin diye seslenmeye başlamış. yok kimse orada. Kulaklığı çıkartmış stüdyodan dışarı çıkmış metin metin yok. Bizim Yüksel vardı işte ona sormuş. Abi ablam ablacığım demiş. Abim söyledi size. Ben maç var falan filan. O dedi maça gitti eve gitti deyince seyyar küplere bindi beni aradı. Sonra ama çok güldük tabi bu olaya. Sonra maçtan sonra geldim yaptık kaydı ve alladı pulladı çıktı sonra. <laughs> çok ortaya. da güzel bir şarkı oldu. Onun iyi çalışmış yani şarkı. <laughs> Fenerbahçe maçı işe yaramış. Evet aynen öyle. Aşk şarkılarını evlendikten sonra daha mı fazla yaptınız? Ruh halinize göre mi oldu? Evet, birazcık öyle oldu. Yani Eda da romantik ruhlu birisi. Ee, ben işte Aysel Gürel'le çok epey bir şarkı yaptık. Sonra Hakkı Yalçın'ın sözleriyle çok güzel şarkılar yaptık falan. Ama daha sonraları hep ya kendim yazdım ya Eda ile birlikte. Çünkü e, bu iş daha çok böyle ne zaman olacağı da çok belli değil ama daha çok hı hı. O, geceleri oluyor çünkü. E, telefonlar, her şey susuyor, evet. şehrin gürültüsü gidiyor falan filan. Kendi kendinize kalıyorsunuz. e Gece şarkı yapınca da e, onlar ister istemez ortama da uygun olarak biraz daha romantik, daha duygusal şeyler oluyor. E, biz de ruh olarak biraz daha öyleymişiz ki e, yaklaşık 600 civarında şarkımızın herhalde bir 400-450 tanesi falan daha duygusal şarkılardır. Evet, daha romantik şarkılar. Daha az şarkı. miktarda böyle enerjik, hızlı şarkı. O yüzden bizim yaptığımız şarkıların çoğu 90'lı yıllarda da A1 değil, hı hı. A2 veya işte A4 falan denilen kasetlerde böyle sıralamalar vardı. Evet. A1 genellikle alümin en enerjik, en nakaratı kuvvetli böyle hareketli, akılda kalıcı şarkılarından oluşur. O yüzden bizimkiler genellikle A2 şarkılardır. Ama bizim şarkılarda daha sonradan dinledikçe sevilen hı hı. ve aslında daha uzun vadeli, kalan şarkılardır yani. Zaten yapmış olduğunuz şarkıların hepsine baktığınız zaman uzun soluklu şarkılar yaptınız. Evet, evet. Yani şu anda bile kim ne derse desin aynı zamanda radyo programcılığı yaparak 90'ların yerine hiçbir şey tutamaz. Yeni nesil şarkıcılar içinde şöyle düşünüyorum siz bir müzik insanı olarak ne diyeceksiniz? Yeni nesil şarkıcılar evet yeni şarkılar okuyor ama sahne yaptıkları zaman 90'lardan mutlaka repertuarlarında var. Hem öyle hem de birçoğuna bakıyoruz şimdi ilk çıkışlarında cover'lar yapıyorlar evet. ve dolayısıyla hep böyle 90'ların şarkılarını tekrar tekrar gündeme getiriyorlar. Ee, vallahi ya bu, bu tabi şöyle bir soru hep oluyor yani şimdiki şarkılar mı o zamanki şarkılar mı falan filan. Yani burada e, aslında sosyolojik bir durum var. Sadece e, şarkı sadece müzik değil buradaki e, cevap. Yani o şarkılar mı daha güzel bu şarkılar mı? daha Böyle bir şey yok. Bence Şarkıların hepsi güzel veya güzel değil. Kimisi çok basit, kimisi çok derinlikli, kimisi hemen insanlara ulaşan, kimisi ulaşamayan falan gibi özellikleri var. Bir de müzik göreceli bir kavram. Ben Bazı şarkılar var ki siz hiç size hitap etmeyebilir ama bir başkasını çok etkileyebilir. O yüzden böyle düşünmek yerine ben zamanın ruhunu bu, bu konuda cevap olarak görüyorum. Yani 90'lı yıllarda dünyanın içinde bulunduğu durum e, insanların sosyolojik yapısı, duygusal yapısı e, romantizm vesaire gibi şeyler 80'ler ve 90'larda çok daha ön planda. Hı hı. Ama 2000'li yıllardan sonra yavaş yavaş değil hızlıca hatta gittikçe gelişen teknoloji. Şimdi teknolojinin gelişmesi gelişim orantısını da bozan bir şey. Evet. Yani bir insanın eee şey istihap haddi var. Yani bir şeyi algılayıp belli bir sürede hazmederek o gelişimi göstermesi başka bir şey. Atıyorum mesela şimdi 8 yaşındaki bir çocuğa bütün hayatı boyunca öğreneceği bilgileri bir şırınga ile beynine yükleseniz bir anda 50 yaşındaki tecrübeli bir adam kadar çok şey yaşamış olsa o çocuğun yaşaması mümkün değil. Doğru. Her şey kademe kademe ve belli bir süre içerisinde insanın algılayıp hazmedip üstüne onun pratiklerini yapıp hayatını o şekilde geliştirmesi lazım. Ama şimdi 2000'li yıllarda bu son derece hızlı bir gelişim oldu ve daha motorize, daha teknolojik, daha fabrikasyon ürünler bir çıktı. dünya haline evet. geldi. Böyle gelince de şarkıların tüketimi de, sanatın tüketimi de, insanların ilişkilerindeki tüketim de her şey dengesiz ve boşlukta böyle sağa sola çarpan bir hale geldi. Dolayısıyla da e, o zamanki müzikler şimdi dinlendiği zaman herkes özellikle 30 yaşın üstündeki insanlar hı hı. o yıllara gidiyorlar ve o yıllara, o yıllara olan özlemleriyle o şarkılar bir arada olunca bizim şarkılar da daha değerli gibi geliyor. Çok. Görünüyor. Aslında şarkıların değerinden ziyade o zamanın ruhunun değeri evet. burada bizim şarkılara yarıyor. Bu bu yüzden ben 90'lı yıllarda çok şarkı ürettiğim için şimdi de yapıyoruz bir şeyler ama. O dönemle anıldığım için çok gurur duyuyorum, onur duyuyorum ve kendimi şanslı hissediyorum. O yüzden mi her dönemin adamı olmak zorunda hissetmiyorum kendimi diyorsunuz? Hissetmiyorum diyorsun çünkü ondan çok kopmak da istemiyorum. Çünkü hı hı. E, ben kendi arkadaşlarımla, kendi çevremle hala o duygusallık içerisinde, o romantizm içerisinde, o sıcaklık içerisinde yaşamaya çalışıyorum. Çünkü bugünü sevmedim ben. Peki dünden bugüne Metin Özülkü'nün bestelerinde neler değişti? Ya dünden bugüne bir şey değişmedi. Çünkü bugün artık çok fazla beste yapmıyorum. Yapmak da istemiyorum. Hı hı. Yeteri kadar zaten yaptım. Yani bunu artık ben çok e, ekmeğimi kazanmak için de beste yaptım. Tamamen idealist düşüncelerle değildi benim Geçim hayatım. Geçim derdiyle ilgili de profesyonel yaptınız. Profesyonel müzisyenim ben. Evet. Çok duygusalım ama şunu da hiçbir zaman demiyorum. Ben sırf ideallerim uğruna şöyle müzik yaparım bunu da yapmam demiyorum. Ben arabesk tadında şarkılar da yaptım. Türk sanat müziği tadında şarkılar yaptım. Pop, rock, vesaire gibi şeyler de yaptım. Hey George versene borç diye de evet. şarkı yaptım. Rap gibi bir şeyler yaptım. Ve çok yaptım. tuttu o şarkı. Tuttu. Mühim olan profesyonel anlamda bir müzik adamı olarak ne yapıyoruz? Biz müzik sektörüne bir şey pazarlamaya çalışıyoruz. Hı hı. O dönemde neyin tutabileceğini hissedip o döneme evet. uygun şeyler yapabiliyorsan başarıyorsun demektir. Doğru. E, tabii ki tamamen hobi gibi e, müziği tamamen kendi ruhuyla yapan insanlara da çok büyük saygım var. Onlar da Başka bir yol tutturmuş durumdalar. Ben e, kendi yolumun ne olduğunu ilk günden beri biliyorum. Siz işin hep mutfağında kalma kısımlarını, evet. yani şarkıcılık az önce de ifade de. ettiğiniz gibi hobi gibi olmuş. Aynen, sizin de, için. De Peki şöhret, müzisyenlik çok başka şeyler mutlaka ama bu anlamda müzikle tutunamayanlar, 90'lardan bahsediyorum. Ya da işte o dönemde olup hali hazırda hala gündemde olanlar, bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Niye tutunamadılar? Evet. Bunlarla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Dediğim gibi çocuk ki planlarımdır bunlar. Benim beşer yıllık kalkınma planlarım vardır. Hep vardı yani. O şekilde hayatımı bugüne kadar getirdim. Eğer ben sadece şarkıcı olsaydım. <laughs> e, 90'lı yıllarda da birkaç şarkı yaptık. Tuttu ve o döneme meşhur olmuş olsaydım. Evet. Başka bir şey yapmıyor olsaydım. Bugün ben de yoktum. Ben bunun böyle olduğunu... Çünkü... E, çünkü benim yapım şarkıcılığı sonuna kadar götürebilecek bir yapı değildi. Yani şarkıcılığınızın her dönem devam edebilmesi için oyunu kurallarına göre oynamanız gerekiyor. O kurallarda benim çok hoşuma giden kurallar değildi. Hı. Benim hoşuma giden kurallar içerisinde benim sonuna kadar uygulayabileceğim olay müzik adamlığıydı. Dolayısıyla işin o kısmında kalma fikri benim ta gençlik yaşlarımdan beri aldığım bir karardı. Dolayısıyla hep onu yaptım. Hı hı. Ben ee, ...87-88 yılında işte Hakan Peker albümü yaptığım zaman... ...veya Sinan Özen albümleri yaptığım zaman... ...bu arkadaşlarım hep bana söylüyordu... ...Metin sen niye şarkı söylemiyorsun? Ya benim... ...öyle bir düşüncem yok diyordum hep. Hiç o zaman... ...yani daha önce çocukken yaptım o işte... ...plaklar Hı -hı. falan yaptım ama... Evet. ...yani öyle bir şeyim yok... ...ben stüdyo müzisyeni olmak istiyorum... ...aranjör olmak istiyorum... ...besteci olmak istiyorum... ...söz yazmak istiyorum... ...işin bu kısmına ağırlık vermek istiyordum diyordum... ...ve zaten o yüzden... Ben uzun bir adan sonra 96 yıl 93 yani birkaç albüm kaset dışında ilk ciddi çazımı 96 yılında bir albüm olarak yaptım seninle olmak var ya hı. o güne kadar herkesin bana büyük baskısı vardı şarkı söyle işte sen de işte meşhur ol şarkı söyle meşhur ol falan ama onun arkasını getirmek için şarkıcı gibi davranma yani star gibi davranmak lazım ben hı hı. ruh olarak öyle bir ruhum hiçbir zaman olmadı olacaktıysa da işte dediğim gibi çocukluk yaşarda Erol Büyükburcu görerek olmamam gerektiği kanısına vardım. Çünkü o bayağı elengirli bir hayattı. O hayat bana göre bir hayat değildi. Dolayısıyla hep öyle bir kimlik içinde büyümüş. Ve o kimliğe uyar işler yaptım. O yüzden de 90'lı yıllarda sadece şarkıcılık yapıp bu hayatı benim gibi kendisine çok fazla sonuna kadar kovalayamayacak olan arkadaşlarım sonradan unutuldular. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.